Avrupa ülkesinin bile üzerinde. Adil Bey yalnız bu Söğüt'le ilgili bir bölüm varmış? Bilmiyorum. Fazla değil dediler. Vali Bey nerede? Kaç kilometre? Hayır, kalan yer. Ya bunlar bozuk olan yerler mi? Al mikrofonu al, mikrofonu al. S Söğüt bozuk yolu efendim 26 kilometre. Bozuk yol 2 kilometre. Ben sana soğuk Söğüt bozuk arasını sormuyor evet. sormuyorum. Şu anda sıkıntılı bozuk olan yer neresi Vali Bey? Efendim 2 kilometre. Yapılıyor efendim. Sen bana başka şeyler anlatıyorsun. Adil Bey süratle hemen anında yarın değil hemen şimdi tamam